Instagram'dan, sosyal medyadan hocam çocuklarımıza ders çalışma alışkanlığını nasıl kazandırırız diye video çekin diyorlar. Böyle bir video çekemem. Neden? Hayatım boyunca ders çalışmadım. Tek yaptığım şey vardı, okumak. Okumak, okumak, okumak. Ayın en çok okuyan insanı seçiliyordum. Yılın en çok okuyan insanı seçiliyordum. Kütüphaneler ödüller veriyordu. Bundan ben çok memnundum. Tek memnun olmayan var, annem babam. Neden? Dersler sakat. Herkes çocuğuyla hava atıyor, bunlar atamıyor. Bir de gezmeye gidince sorulan en popüler soru şu. Tam gelmiş börekler, çörekler, tam yiyeceksin, sordukları soruya bak. Dersler nasıl? Şimdi ben böreklere bakıyorum yiyecekmiş gibi, babam bana bakıyor yiyecekmiş gibi. Biliyor adam dersler zayıf, üç tane zayıf var. Şimdi yiyen bari ondan sonra sor. Olmaz. Anne babalar çocukların başarılarıyla, dersleriyle hava atıp gurur duymak istiyor. Dersleri iyi olsun mu? Olsun. Ama şunu unutmayın. Dersleri iyi olan, başarılı olan çocuklar yarın hayatta başarılı olacak anlamına gelmez. Ve şu an bulunduğum yer, bulunduğum konum, ben kendim adıma söylüyorum, mutluyum ya. Başarılı mıyım bilemiyorum. Ama mutluyum. Ve ben geldiğim yere okuduğum kitaplar sayesinde ulaştım. Kitap okumayı çok seviyorum. Her okuduğum kitapla beraber benim hayatım değişti, düşüncelerim değişti. Farklı bir insan haline geldim. Ya okuma deyince kendimi kaybediyorum. Bana göre kitap okuma bir ilaçtır. Kitap okuma hayatı sevdirir. Kitap okuma düşünceleri olgunlaştırır. Kitap okuma zihni açar. Zihni hantallıktan kurtarır. Kitap okuma bizi bilen kişi, bilge kişi haline getirir. Kitap okuma bizim bilgi dağarcığımızı ve kelime dağarcığımızı arttırır. Tabii böylece hem anlama yeteneğimiz hem konuşma yeteneğimiz gelişir. En önemlisi hayal gücümüzü geliştirir. Dünyaya bakış açımızı değiştirir. Bütün bunları ben kendi hayatımda yaşadım. Onun için başta kendimiz kitap okuyarak örnek olmamız lazım. Aynı zamanda okullarımızın da mutlaka çocuklarımıza okuma alışkanlığı kazandırması lazım. Hayatın içinde gördüğüm sıkıntılardan dolayı ortaya çıkan bir video oldu bu. Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.